Hepinize merhabalar tekrardan. Bugün yine Ezreal Mirror Match oynuyorum. Kennen oynayacağım. Çok konuşmaya gerek yok. Çok vuruyor ya şu an Kennen. Geldim abi, bir sıkıntı oldu. İyi oğlum sana. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok uzun tutmak istemiyorum. Şöyle Kennen'ı atacağım. Sonra ne bileyim. Lucian'ı atarım. Çağırma atıyor. 2 saat hareket edemiyorum. Hasar ne koç? Ne girelim Graves'e karşı? Bariyer girdim ya. Bir anda ultiyle hasar falan çıkarttı aniden. Bye bye. What the fuck? Ölmedi. Ne ya abi, Sterak mı var bunda? Rise. Buhurdanlık. Aklın sonu. Heal almış. Şeyin stack yiyor şu an. Bay bay. Çok iyi. Yasuo geldi. <laughs> Biraz tank bir Yasuo. Ölü adam. Mahvolmuş. Kanlı kılıç. Ne oldu abi? Niye bu kadar slow yedim? Bu ne lan? Bir şeyin pasifi olmalı da ne? Kamuflajlık falan mı var adamda? Kamuflajlık mı attı? Ne yaptı? Atabiliyor mu? Şu tutsa girip.
Şu an ikimiz de berbatça skill spamlıyoruz. Bay bay. Oo, heal almış. Kennen'a bir salak. Salak. Bakalım. Tamam, okey. Bu arada almamı istediğiniz bir karakter olursa söyleyin abi. Bakayım şöyle almamı gerek. Tamam. Dur bakalım. Şunun itemlarını alıp Ahri'ye vereceğiz. <laughs> Aynen öyle yapacağız. Ezreal'la Lucian'da falan üçlü kuvvet var. Ama vermeyeceğim onları şimdilik. Bir Luden alalım. Ahri'ye gidiyor zaten. Liandry aldık mı? Bir şey yetecek mi paramız? Bir tane de bundan aldık mı? Okey. Draven. Draven bariyer girdim, iyi oldu. Oo, bu ne lan? Çok güçlüymüş. What the fuck? Draven çok güçlü bu arada. Yıkal diyelim. Bakalım. Güçlü güçlü Draven çok güçlü. Abi. Lucian oynayacağım. Lucian çok güçlü bu arada. Lucian aşırı güçlü.
Ne var açabileceğimiz Lucian'a? Bir şey diyeyim, ben az önce bariyer basmadım galiba. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama alamazdım zaten bassam da. Abi bu oyun eğlenceli ya. Yani internetsiz oynanabiliyor mu? Bilmiyorum, hiç denemedim ama. Yok abi, bunlar gerçek rakip ya. Yani daha doğrusu online bir oyun. What the fuck? Buzdan eldiven var. Güzel. Bu maçı da oynayıp videoyu sonlandıracağım. Aa, döner sandım da. Tavuk döner. Mükemmel espri. Ben espri yeteneğimi alkışlıyorsunuz değil mi? Şaka maka rastgele basıyorum ha. Ben niye rastgele basıyorum? Yenilecek. Sesli attı. Yeah. Niye öldü o şeyin? Bilgewater'ın pasifinde mi öldü?
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. LASER YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Çok fazla emek veriyorum ve bu emeğin karşılığını alamadığımı düşünüyorum. Sadece şurayı yukarı kaldırıp bir like atmayı esirgemezseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.